Aman Allah'ım, olamaz. Tatlı kız tuzağa düştü. Ve tabii ki de Samet Parlak onu kurtarmaya çalışacak. Ama bunu yapmak için görmüş olduğunuz tapınağa girmesi lazım. Ve bu tapınakta çok zorlu parkurlar var. Samet bunu başarır diyenler yoruma beş yazsın. Hayır bu çok zor yapamaz diyenler altı yazsın. La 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 la. Şu etleri de pişirdik mi işimiz tamamdır. Evet şöyle.
Samet abi.
Ha?
Samet abi.
Ha? Bu, bu ses de ne?
Abi.
Ne oluyor? Sen kimsin?
Abi dur.
Pro oyuncu?
Abi.
Bu kim ya? Sen kimsin oğlum?
Ben pro oyuncunun arkadaşıyım abi.
Pro oyuncu ne diyor bu? Arkadaşım mı? Nerede tanıştınız?
Abi çok eskiden beri arkadaşız biz.
Hı? Öyle mi? Sen bir dışarı çıkar mısın ya? Bir dışarı çıkar mısın? Bir dışarı çıkar mısın?
Çıkıyorum.
Pro oyuncu bu gerçekten arkadaşım mı? Bak bu kötü adam olmasın bak ha. Bizi kandırıyor olabilir. Değil mi? Arkadaşım mı? Ha, güvenebilir miyiz yani ona? Ha, tamam. Berko mu? Ne senin adın? Ne yazıyor bu?
Berko Berko adım.
Berko. Kaç yaşındasın sen Berko?
on beş.
on beş mi? Berko ne oldu? Ne bağırıyorsunuz pro oyuncuyla?
Evet. Abi sen acil gel, acil.
Acil mi? Çok mu acil? Ne oldu ya?
Çok acil.
Ne oldu? Göz götürün beni.
Gel abi.
Ulan kılıçlarımı falan da almadım ama çok neyse geliyorum. Nereye? Nereye?
Gel abi takip et.
Arkadaşlar ne oldu acaba ya? Arkadaşlar videolara çok emek veriyoruz. Kimse like atmıyor. Herkes like atarsa çok mutlu olurum ve daha fazla böyle video çekerim. Haydi like at. Oha, bura ne böyle? Be
Abi bura tapınak da. Dur bak şuraya gel.
Tapınak mı? Arkadaşlar burada tapınak var. Bu ne böyle ya? Oo, nereye geldik böyle biz? Pro oyuncu ne yapıyorsunuz siz buralarda? Hah, tatlı kız bu bataklığa düşmüş. Kumlar tuzakmış. Ya tatlı kız, tatlı kız olamaz. Ne yapacağız?
Abi nasıl kurtaracağız?
Bilmiyorum, nasıl kurtaracağız? Pro oyuncu senin var mı fikrin? Bunlar tuzaklı. Herhangi bir şeyle burayı kazamayız. Ne yapacağız ya? Berko sen biliyor musun?
Abi benim de hiçbir fikrim yok ya.
Allah arkadaşlar bilen var mı? Yoruma yazsın ya. Hey. Ne? Duydunuz mu sesi?
Oha abi o neydi? O ne sesti?
Allah bilmiyorum, yukarıdan bir yerden geldi ya. Oo, sen de kimsin?
Ben de duydum ama nereden geldi?
Cevap ver, kimsin sen?
Ben tapınağın koruyucusuyum.
Ne?
Tapınağın koruyucusu mu?
Ne diyor?
Ne diyor bu ya Berko? Pro oyuncu. Ne yapacağız ya? Ne tapınağı? Sen kimsin? Söyle bakayım.
Çok konuşmayın. Niye geldiniz?
Niye mi geldik? Ya of. Arkadaşımız burada tatlı kız var. Çukura düşmüş. Nasıl kurtarabiliriz bunu? Yardım et bize.
Onu kurtarmanın tek yolu var.
Tek yolu mu var? Ya ne diyor bu ya? Söyle söyle, nasıl kurtarabiliriz?
Tapınaktaki görevleri tamamlayıp kralın yanına gitmelisiniz. Kral size kürek verecek. Onunla kurtarabilirsin.
Hı? Ne? Kürek mi verecek?
Abi.
Duydunuz mu? Pro...
Ne yapacağız abi? Nasıl geçeceğiz görevleri?
Şöyle kazılmıyor mu? Ay, hayır yapamıyorum ya.
Abi deneme deneme, tehlikeli.
Oh. Olmuyor. Elim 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 acıyor.
Uf, ellemeyin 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 ellemeyin.
Abi aman dikkat et.
O zaman bu tapınağı yapmamız lazım. Gelin gelin gelin. Tapınağa nasıl gireceğiz?
Hey abi bir şekilde yapacağız.
Aa kapı. Dur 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 şuraya bakalım. Şöyle gelin, dikkatli olun. Dikkatli olun. Tuzak var mı? Yerlere bakın. Çocuklar şöyle yapalım. Bu ne oğlum? Bu kapıları kilitlemişler sanki ya.
Abi.
Baksanıza şuraya.
Bunu nasıl açacağız?
Tahta çakmışlar. Çiviyle buraları kapatmışlar. Koşun koşun. Diğer diğer taraflara bakalım. Buraya nasıl gireceğiz ya?
Gel abi.
Allah Allah. Arkadaşlar başımıza bela aldık yine ya. Olamaz ya. Pro oyuncu Berko gelin. Aa burada bir tane daha kapı var. Tamam tamam, kesin kesin buradan giriş.
Aha.
Hayır ya hayır, burada da tuzak var. Bu ne? Bunlar dikkatli. Dikenli tel bunlar, dikenli tel. Arkadaşlar nasıl girebiliriz ya? Hayatında hiç tapınağa giren var mı? Yoruma yazsın varsa. Bulamadım ki girişi. Dur bakalım, bu tapınağın buraya deneyelim. Lütfen burası olsun. Ah, ah bulduk. Tamam tamam, buradan girebiliriz. İki kapı var doğru. Ee, hangisinden geçmeliyiz pro oyuncu? Ne? Biz Berko'yla buradan mı geçelim? Sen tek mi gideceksin? Olmaz. Tek gitme bence. Pro oyuncu, emin misin? Tamam dikkatli ol bak, dikkatli. Berko gel. Berko gel.
Gel abi.
Biz de buradan gideceğiz ama burası... Oo, burada ne yapacağız ya?
Çok tehlikeli.
Tehlikeli harbiden, her yer lav. Bu parkuru geçip bütün görevleri yapmalısınız.
Ne diyor abi?
Ne diyor bu ya? Oo, pro oyuncu başladı bile. Tamam ben de yapacağım, dikkatli olalım. Allah şöyle şöyle Berko dikkatli, yavaş gel. Şöyle yapalım. Şuradan şöyle. Ah, çok zor ya. Ah, oh dikkatli ol bak, buradan düşüyordum az daha.
Abi bu ne? Aa!
Hayır Berko. Berko iyi misin?
İyiyim abi, düştüm az önce, canım biraz acıdı ama ya.
Bir daha ölmeyin.
Atlıyorum.
İki hakkın kaldı. Ne?
Ne?
İki hakkın kaldı diyor Berko.
Aa, geliyorum.
Ona göre dikkatli ol. O zaman üç kere ölme hakkımız mı var ya? İnek sesleri geliyor, duyuyor musun?
Evet inek möylüyor.
Şöyle yapalım şöyle. Oh tamam, çıkışa geldim. Pro oyuncu, pro oyuncu. Nasıl çıkacağız buradan? Aa tuş var burada. Tamam. Allah. Bura ne böyle karanlık ya? Dur şöyle inelim, dikkatli ol. Allah. Tamam indim. Oha sandıklara bak.
Abi sandık var. Rengarenk.
Bu ne? Grappling mi? Ne yapacağız bununla? Aa gelemiyorum. Arada cam var. Görünmez cam yapmışlar.
Pro oyuncu.
Ulan pro oyuncu ya. Dikkatli ol he. Bu grappling'de ne yapacağız? Çıkış var şurada galiba. Dur. Oha. Uy. Nasıl yapıyoruz bunu?
Oha.
Nasıl çıkacağız? Aa.
Abi galiba en tepeye atacağım ve o tuşa basacaksın.
Hangi tuşla çıkıyoruz acaba? Aha attım. Aha. Oh Allah. Dur bunu çözmemiz lazım. Bunu çözmemiz lazım arkadaşlar. Nasıl kullanılıyor bu? Şöyle yapsam. Woo. Hmm, çıkamıyorum çıkamıyorum. Nasıl çıkacağız ya? Berko var mı fikrin? Bir de sen de ne al.
Abi vallahi hiç fikrim yok benim. Dur ben de deneyeyim.
Yapamadım ben. Broncu da yapamadı. Zor böyle. Zıplaman lazım. Hızlı zıpla. Basılı tut.
Abi hızlı hızlı.
Basılı tut. Aa pro oyuncu çıktı.
Abi sen de.
Pro oyuncu çıktı. Ver ver ben de deneyeceğim.
Pro oyuncu nasıl yaptın?
Ver ver ben de deneyeceğim.
Gel abi dene.
Allah Allah nasıl yaptım pro oyuncu, taktik ver bize. Allah. Aha.
Oh, çıktım. Ben de çıktım.
Abi ben de çıkayım, bana da at.
Başardım başardım. Atayım mı sana?
Abi lütfen at, burada kalamam.
<laughs> Atayım mı sana?
Abi lütfen.
Niye atayım? Atmam için bana bir sebep söyle bakayım.
Abi ben burada tek ne yapacağım?
<laughs> O tamam Puruncu hemen arkadaşının şaka yaptı, kızıyor. Berko, o zaman senden bir ricam var.
Efendim abi.
Videoyu izleyen herkes like atıp abone olursa ben, ben de sana yardım ederim.
Lütfen like atın arkadaşlar. Abone de olun. Benim buradan çıkmam lazım.
Ay bak. O, o üç kişi like attı bak. üç tane like çıktı ekranda.
Arkadaşlar hadi. Hadi arkadaşlar.
Daha çok bağırman lazım.
Arkadaşlar.
Oo, like'lara bak. Oo, tamam tamam arkadaşlar, dur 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 dur. Herkes like attı. Al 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 tamam tamam.
Sağ ol abi.
Teşekkür ederim arkadaşlar, sizin için verdim, ben de sözümü tuttum. Gel bakalım, onu at yukarı, at yukarı at. Ee, hadi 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 gel gel gel. Oo, tamam, hoş geldin hoş geldin.
Heh, çıktım abi.
Tuş var şurada, dur şimdi.
Tuşa mı basacağız?
Tuşa basacağım bakalım burada.
Oh, bura nere?
Ne oldu? Onu. Oh!
Abi nereye geldik?
Harbi. Nereye geldik? Oh Projo. Wee! Yine tek kaldın. Bu ne ya? Bu ne ya? Arkadaşlar burası ne böyle? Ne yapacağız burada? Ee,
Abi burada çiftlik var, kömür var, demir var. Galiba bunları kazıp bir şey yapmamız lazım.
çiftlik, kömür, demir. Bunlardan bir şey yapmamız lazım ama ne yapacağız Berko ya? Hey! Tapınağın sahibi neredesin ya? Her yerde bir şey söylüyorsun, burada söylemiyorsun. Bize bir yardım et. Sandıklara bakın. Ne?
Aa, sandıklara bakacağız abi.
Sandıklara... Kitap. Kitap var burada ya. Dur bakayım ne yazıyor.
Ne diyor abi?
Görev diyor. Malzemeleri idareli kullan ve kek yap. Yaptığın keki huninin içine bırak.
Ne?
Eğer malzemelerini boşa harcarsan sonsuza kadar burada kalırsın diyor. Olamaz. Sonsuza kadar burada kalmak istemiyorum. Hayır hayır. Çıkmamız lazım buradan. Nasıl çıkacağız Berko?
Abi kek yapacağız. Bir şekilde kek yapmamız lazım. Yoksa kalırız vallahi burada.
Kek ne keki ya? Ben hiç kek yapmadım. Bende bir et var burada.
Ben yap.
Aa, bu eti de yiyorum böyle, acıktım biraz. Oh, karnım doysun.
E tapınağın sahibi. Et olur mu?
Et olur mu? Olmaz. Ölürsünüz. Duyuyor mu? Ölürsünüz diyor. <laughs> Ya, ne yapayım ben ya?
Abi yapacağız bir şekilde artık.
Allah, dur şimdi. Kafayı çalıştıralım. Burada odun kazalım bir. Odundan bence bir kazma yapalım kendimize. Ne diyorsun?
Bence de.
Sen crafting table yap. Kazma falan yapalım arkadaşlar. Kazmayla da şunları kazarız. Bütün böyle ihtiyaçlarımızı alırız. Crafting table yaptın mı?
Burada abi crafting table.
Güzel. Tamam. Hemen kendimize şey yapalım. Kazma yapalım. Ben kazma yaptım şöyle. Bu kazmayla taşı kazsak nasıl olur? Güzel. Tamam, sen de taş kaz. Arkadaşlar bilmiyorum ne yapacağımızı ama taş yapalım. Kendimi geliştiriyorum yani gitgide. Taş yaptım. Taşla ne yaparız? Kömür kazabiliriz. Burada kömür var.
Evet, kömürle de fırını çalıştırabiliriz.
Köm Aha doğru doğru. Doğru, kek yapmak için lazım olacak kömür. Ama burada da kömür var. Bana taşları verir misin? Fırın yapacağım. Taşları ver bana.
Gel abi al.
Taş eksiğimiz var şu an arkadaşlar. Tamam.
Üç tane var bende.
Taşları alalım. sekiz tane oldu. Tam fırına yetiyor. Tamam, fırınımızı yaptık. Onu da şöyle şunun yanına koyuyorum.
Abi fırın burada var.
Ana, fırın varmış. Taşları boşa mı harcadı yoksa?
Galiba evet abi.
Yok ya, başka da ne işe yarayacak ki taş? Neyse, ben kendi fır o kadar fırına para verdik. Yaptık yani, bari bunu kullanalım. <laughs> Ah, özür dilerim, özür dilerim.
Aa abi.
Şuraya vuracak. Al, sana dur, özür dilerim. Al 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 sana, tamam dur bak al. Pro oyuncu ne bağırıyorsun ya, ne bağırıyorsun, yanlışlıkla vurduk ya. Önümden geçti Allah Allah. Çok kaslı olduğum için bazen vurabiliyorum. Oo, bana bir şey çıktı rengarenk. Eseriniz sırtınız.
Oo.
Bu ne?
Bu ne?
Bilmiyorum vallahi, yeni madenler çıkmış arkadaşlar.
Aa bana da gelmiş abi.
Sana verdim ben işte, benim de o.
Hayır bir tane daha varmış abi bende önceden.
Ha, bilmiyorum neye yoruyor. Sandık vardı renkli, hatırlıyor musun? Belki o onunla yapılıyordur. Sen kek tarifini biliyor musun ya? Of ya, bana annem her gün kek yapıyordu.
Abi hiç yapmadım hayatım.
Ben hiç bakmadım nasıl yaptığına ya. Size de yapıyor mu arkadaşlar anneniz kek? O kekleri yiyin yiyin büyüyün. Ben hep yedim ama hiç yapılışına bakmadım ya. Bir dahakine bakacağım Berko, sen biliyor musun?
Evet abi ya. Ben de hiç bilmiyorum. Hep yedim ama hiç bakmadım tarif.
Hep yedin değil mi? O yüzden bakayım şişko olmuşsun böyle. <laughs> Kilo almışsın baksana.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Biz niye sadece bir tane fırını bekliyoruz? Aa, bunları da koyalım. Bu fırınlar da çalışıyordur herhalde. Evet, buraya da koyalım.
Hepsi çalışsın ben.
Aynen arkadaşlar, şöyle hızlandırılmış demir yapıyoruz şu an. Arkadaşlar ya, rica etsem yoruma kekin nasıl yapıldığını yazar mısınız?
Bakalım kimler yetenekli yemek yapmakta.
Evet evet. Oha, şu yoruma bak. Ekrandaki yoruma bak. Kim bu?
Aa.
Hasan Baba mı? Hasan Baba kim ya? Allah Allah, yazmış bak bak. Diyor ki şeker, yumurta, buğday ve süt diyor. Tamam tamam. Bunları buradan bulabiliriz.
Tamam çözdük.
Tamam. Burada tavuk var, yumurta. Sütü ineklerden alırız. Saman, saman lazım. Saman buradan yapabiliyoruz mu saman?
Abi o saman değil buğday.
Buğday, buğday, buğday. Doğru, buğdayı da buradan yaparız.
Buğday, bunları bence sökersek buğday çıkabilir.
Tamam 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 yapacağız, dur şimdi.
Bir
Kova da yapmamız lazım. Doğru doğru doğru, demirlerle kova yapalım. Dur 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 dur. Hop, üç tane kova yaptım bak. Ben bir tane yedek kendime kılıç yapacağım arkadaşlar. Savaşa her an hazırlıklıyım.
tane
Gördüğünüz gibi bir gelirlerse tak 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 yapacağım böyle. Baba poposunu döndü, buradan süt alıyorum arkadaşlar. Hop, oh, üç tane hazır, tamam. Sütlerimiz hazır arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi. Buğdayı al bakalım, buğdayı da sen al. Oh, çıktı mı çıktı mı çıktı mı? Çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
çıktı.
Güzel. Yumurta lazım, yumurta.
Üç tane çıktı.
Tavuklar yumurtlayın. Kıt kıt kıt. Aha, yumurtlamış iki tane, iki tane yumurtlamış.
Tavuklar.
Kaç tane lazım? Bir tane daha mı lazım?
Aa bir tane daha var abi.
Alamıyoruz alamıyoruz.
Abi dur blok koyalım buraya. Böyle demir bloğu.
Hadi hadi. Hah, aldın mı?
Abi kaldım.
Tamam. Nasıl kaldın? Dur oğlum ya, dur ya.
Abi.
Dur, halledeceğim şimdi. Dur, bende kazma vardı. Dur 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 dur. Ama bak hemen çıkman lazım. Hemen çıkman lazım.
Tamam abi.
Gel gel gel, koy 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 koy, çıkmasınlar, koy.
Çıktım.
Tamam tamam tamam. Ver malzemeleri, ver malzemeleri, ver malzemeleri ver.
Evet abi. Al abi.
Kek, süt, yumurta. Saman lazım, saman saman saman.
Abi buğday var zaten.
Buğday sende, buğday sende, buğday sende.
Ben demiş abi al.
Evet, sütlerimizi koyuyoruz bu şekilde. Yumurtamızı ortaya koyuyoruz. Aşağıya saman. Şeker yok. İki tane şeker lazım. Şekersiz kek mi olur ya?
Eyvah.
Eyvah. Bambudan nasıl şeker yapacağız? Vurayım mı? Kırayım mı?
Kıracağız abi.
Kırdım.
Kır abi kır.
Allah, tamam. Bu ne böyle?
Gel buradalar abi.
Bununla...
Atıyor. Ha?
Aa, şeker oldu. Tamam tamam, bambu şekeri. Bambudan şeker yapılıyormuş arkadaşlar. Oo, altı tane de şekerim oldu. Tamam, çok iyi. Şimdi geliyorum. Buraya böyle yapıyorum. Sütlerimizi yukarı koyuyoruz. Yumurta ve iki tane de şeker. İşte bu. Kek. Başardık. Lay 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 lay. Yalnız bir sorunumuz var Berko.
Ne oldu abi?
E, keki yaptık da bunu ne yapacağımızı söylemedi. Yiyeceğiz mi bunu?
Hayır hayır sakın yeme abi. Huniye koyacağız buradaki.
Ha, burada yer mi varmış? Az daha yiyordum ha.
Kullanları bu şaltere
Tamam, bunu bu, böyle koyup butona basacağız. Deneyelim. Şöyle koydum. Oh, vallahi içine girdi. Gel yanıma gel, beraber gidelim gel. üç, iki, bir.
basıyoruz. üç, iki, bir. Ah!
Lan ben kaldım. Heh, geldim.
Abi zombi geliyor. Abi.
Allah, bu ne?
Ah!
Oğlum zombiler ölüyor burada.
Öl pis zombi.
Dur dur, dikkat et. Her yer lazerli. Lan ölün lan. Ölün buradan.
Öl.
Öl buradan. Öl buradan. Öl buradan. Sen de öl. Sen de öl. Sen de öl.
Pro oyuncu geldi.
Allah. Broncu da geldi. Tamam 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 tamam, güzel. Lazer yüzü. Dikkatli olun. Dur, lazer ölsünler. Bekleyin bekleyin.
Abi o adı üstünde pro. Allah.
Allah, dikkat et Berko. Tamam, şuradan atlayacağım. Allah. Tamam tamam, takıldım.
Dikkat et abi.
Tamam, dikkatli olun, traplere dikkat edin.
Aa.
Çekiyor içeri. Allah, burası da itiyor.
Geldim.
Oo, şuradan geçelim. Allah, bayağı zormuş bu, ne böyle.
Eyvah.
Allah. Hayır, Broncu. Broncu dikkat et ya. Ne yapıyorsun ya? Her yer lazer dolu ya. İki hakkın kaldı bak. İki hakkın. Ona göre Broncu.
Benim de iki hakkım.
Senin de iki hakkın var. Benim üç hakkım var arkadaşlar. Yani ben en iyiyim. <laughs> Dur şimdi taktik yapacağız. Dur Berko dur. Bak şimdi size söylüyorum.
Geldim.
Şimdi burada bir tane lazer var. Bu lazeri geçmek için beni takip edin, tamam mı? Bak ben zekiyim. Şöyle eğilin. Eğilin. Bak, shift'e bas, eğil bak böyle. Aynen. Ha, görüyor musun bak?
Tamam.
Buradan böyle. Bak şimdi dur gel. Beni takip et, takip et. Buradan böyle. Gel gel. Bu ne bu tuş?
Abi bence denemeyin.
Aa! Bir şey diyeceğim.
Aa, abi.
Gel gel. Şu, şu itiyor, şu itiyor.
Ah!
Ah! Hayır, bir hakkın kaldı. Ya size dedim taktik yapacağım dedim. Durun ya, durun ya. Hayır.
Abi bir hakkım var, çok korkuyorum.
Dur bak, taktik yapacağım, dur. Pro oyuncu beni bir dinle. Dur bak, oradan gitmeyelim bence. Şuradan gidelim gel. Gençler takip edin beni. Takip edin, gel gel gel. Anam! Arkadaşlar galiba sonumuz çok kötü olacak. Bura çok zor. Lütfen yardım edin ya. Lütfen yardım edin ya. Yardım edin ya. Taktik geliştirmemiz lazım. Gençler şuradan koşarak geçsek nasıl olur? Ben bir taktik geliştireceğim şöyle.
Abi bence riskli.
Aa! Aa! Vallahi benim de hakkım çok az kaldı. Dur ya, dur dur, bir taktik yapmamız lazım. Taktik yap. Şu lazerleri kırsak.
Abi düğmelere basacağız, lazerler de sönecek.
Ana, nasıl basacağız? Şu düğmeler mi?
Geldim.
Bas bakayım. Nope. <laughs> Mükemmel zekisin sen. Tebrik ederim. Şu duvardaki şeyleri kırsak şurayı. Kırılır mı? Ba bayağı ileri geldim. Vallahi bayağı ileri geldim. Tamam buldum. Şu alttan geçeceğim bak. Ay!
Abi dikkat et.
Ay! Oh! Oh! Bak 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 bak. Vallahi geçiyorum. Aa geçtim. Vallahi geçtim. Vallahi siz de geçtiniz. Dur. Şimdi ne yapacağız? Ha buradan yukarı. Oo bizi zıplatıyor bizi.
Aba.
Dur dikkatli ol, dikkatli ol. Dur tek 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 tek.
Merdivene gelin abi.
Ah merdiven varmış. Hop. Oh kral. Kral merhaba kralım. Dur gençler dikkatli olun, bu kral konuşmuyor da ya. Kralım merhaba merhaba merhaba. Ee, biz e, kral sen misin? Bu kral mı ya? Dur bir bakayım.
Abi kral bu Steve kral hem de.
Bu kral mı ya? Allah tehlikeli bir şey. Kralım şeker ister misiniz?
Kralım buyurun. Aha bak şeker verdim, sevecek bizi. Kılıç vermeyelim, düşman sanar bizi. Kralım biz e, kürek varmış burada, bize kürek verir misiniz? Tapınağı yaptık. Arkadaşımızı kurtaracağız tatlı. Oho küreği bu.
Hayır.
Oh çok teşekkür ederim kralım. Ee, size minnettarız.
Görüşürüz.
İyi ki varsınız kralım. Teşekkür ederiz. Ee, kaç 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 kaç. Bak arkana bak bak kaç. Kaç kaç. Allah Allah, dikkatli olun dikkatli olun dikkatli olun. Şuradan şuradan şuradan. Şöyle şöyle şöyle. Şuradan da şöyle. Kaç şimdi, kaç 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 kaç. Kaç hemen kurtaralım. Tatlı kızı kurtaralım.
Tatlı kız.
Tatlı kız biz geldik. Dayan biz geldik. Koş koş koş.
Tatlı kız.
Tatlı kız, tatlı kız. Dayan dayan. Nerede bu? Nerede bu? Geldik geldik geldik.
Tatlı kız.
Geldik geldik geldik. Kazmayla geldik. Kürekle geldik. Oo küreğin özelliğe bak. Yeşil gösteriyor. Bak tuzaklı yerlerimi gösteriyor. Ne? Tatlı kız dayan. Allah. Oo, şunu görüyor musunuz? Dikkat edin tatlı kıza zarar gelmesin. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Bak gördün mü daha demin nasıl patladı?
Dikkat edin, değmeyin.
Şöyle yapalım. Oo, gördünüz mü? Şu taşa atlayalım, taşa.
Manyak güç.
Tamam tamam şöyle. Oo. Allah patlıyor patlıyor. Baksanıza patlatıyorum bak. Heh, gel buraya gel buraya gel buraya. Buraya gel buraya gel. Çık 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 çık. Dikkatli olun, şunları da kazayım, şunları da kazayım. Çık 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 çık. İşte bu, işte bu. Dur ben giriyordum az daha. Tatlı kız gel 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 gel. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi tatlı kızı da kurtardığımıza göre çok teşekkür ediyoruz. Like atıp abone olduğunuz için. Diğer videoyu izlemek için sol tarafa tıklayın. Orada sizi bekliyoruz. Haydi haydi tıkla gel tıkla gel. Görüşürüz orada. Hadi kanka tıklasana. Oradayız. Oradaki videoda seni bekliyoruz. Bye bye. Hey tatlı kız ne yapıyorsun?